Pandemi süreciyle beraber yeni dönemin nasıl olacağı, kurum kültürlerinin buna nasıl adapte olacağı hakkında bir merak söz konusu. Ayrıca bu dönemde birçok şirkette uzaktan çalışma iş modeline geçiş yapmış durumda.
Hı hı. Hı hı.
Amgen olarak bu dönemde devreye aldığınız uygulamalar arasında daha faydalı bulduğunuz yaklaşımları bizimle paylaşabilirseniz çok seviniriz.
Hı hı.
Sektörünüzde yaşanan bu değişimler sizce kalıcı olacak mı?
Bunları tabii Ayşe Hanımlar çok daha iyi bilirler ama bizim neler tecrübe ettiğimiz kısmıyla anlatacak olursam, uzaktan çalışma zaten bizim her çarşamba uyguladığımız bir sistemdi. İlaç sektörü olarak benim bir önceki çalıştığım şirketimde 2012'de başlatmıştık. Daha sonra artık bu ilaç sektörünün bir genel pratiği oldu. Çarşamba günleri istediğin yerden çalış. İster evinden, ister ofisten, istersen bir kafeden diye bir uygulamamız vardı. Dolayısıyla merkez ofisler için yeni dünyada bunun çok daha artacağını hepimiz eminiz zaten. Şu anda biz ilk olarak en azından bunu bir 2-3 güne çıkaralım diye düşünüyoruz. Daha sonrasında da bakacağız. Ama ben kişisel olarak tamamen evden çalışmak, insanların hiçbir araya gelmemesi, ofislerin hiç olmamasının şu anda çok da olmayacağını düşünüyorum. Bu hani geleneksel kalmakla alakalı değil, Stanford Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışmayı yenilerde okudum. İnsanların kahve ortamlarında yaptıkları sohbetlerde en önemli fikirlerin ortaya çıktığı. Dolayısıyla da haftada en azından 2 gün insanlar bir araya gelmezse bir süre sonra yaratıcılığın, integrasyonun, şirkete yeni gelen insanların entegre olmasının çok zayıflayacağından bahsediliyordu. Ben tam da bunu hissediyorum zaten. Hani bu uzaktan çalışmayla gereken işleri ve elinizdeki işleri yapıyorsunuz ama yepyeni fikirler üretmek için bazen böyle spontan brainstormingler gerekiyor. O nedenle de uzun vadede yine haftada 2 gün bir araya gelin diye ama insanların odalarının, masalarının olmadığı, buldukları yere oturdukları yeni model bir çalışmaya geçileceğini düşünüyorum. Bunun ötesinde insanların yetenekleri itibarıyla eskiden işte çok böyle spesifik işlere spesifik kişiler alırdık. İşte ürün müdürleri, finans müdürleri falan gibi. Yetenekler anlamında çok daha esnek olmamız gerekecek bence. Çünkü hep sizin de duymuşsunuzdur, agile ekiplerle artık çalışıyor olacağız. Hiyerarşinin çok daha az olduğu, önemli olan işin sonucunun çıkarılması ve o sonucun da mükemmel olması gerekmiyor. Hızlı bir şekilde ara ürünlerle devam edebildiğin organizasyonlar kurman lazım. Dolayısıyla bir finansçı bir yeteneği eğer sizin için kıymetliyse, sonuç alma yeteneği, proje yönetimi ya da liderliği her türlü rolde yer alabilir gibi olacak. Dolayısıyla esneklik kişilerin yapabildiği işler anlamında. Artı learning agility, yıllardır kullandığımız şey. Yani hızlı öğrenebilen insanlar bizim için çok daha kıymetli olacak. İkinci konu bu. Üçüncü olarak da performans yönetimi. Yani uzaktan çalışmada performans yönetimi, talent development, bütün İK süreçleri aslında farklı bir evrilmek zorunda. Onun için de bu bütün temel İK süreçlerimizi de bir daha gözden geçirmemiz gerekecek gibi görünüyor. Yine aslında üç tane temel şey söyleyecek olursak, uzaktan çalışma kesinlikle çok daha fazla gündemde olacak ama bana göre tek yöntem olmayacak. İnsanların mutlaka bir araya gelerek bir iki gün geçirmesi gerekiyor haftada. Ama ofis dediğimiz şey bugün bildiğimiz o plazalardaki ofisler değil, belki camları açılabilen, çok daha evin gibi hissettiğin ferah ortamlar olacak. İkinci olarak ne dedik? Kişilerin yetkinlikleri. Kişilerin yetkinlikleri çok daha esnek olacak ve o finansta çalışan bir kişi pazarlamada da rol alabilecek. Yani oyuncular biraz daha joker oyuncu gibi olacak yetkinliklerine göre. Üçüncü olarak da İK süreçlerimizde performans yönetimi, yetenek geliştirme başta olmak üzere çok daha farklı uygulamalar edinmek durumunda kalacağız.